Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Azerbaycan'daki temaslarını sürdürüyor. Bakan Pakdemirli, Azerbaycan Tarım Bakanı İnam Kerimov'la Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanı Muhtar Babayev'le birlikte işgalden kurtulan Karabağ'ı ziyaret etti. Bölgede incelemelerde bulunan Bakan Pakdemirli, Cebrayıl'ın Soltanlı köyüne giderek mevkidaşı Kerimov'la buradaki tarım arazisine mibzerle korunga tohumu ekti. Heyet, Zengilan iline geçerek Ağalı köyündeki Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Bahçesi'ne meyve fidanı dikti. Basına değerlendirmelerde bulunan Pakdemirli, bölgede çok ciddi bir tarım potansiyeli olduğunu vurguladı.
Ermeniler burayı şey yapmıyor, yani buradan bir gün gideceklerini biliyorlarmış gibi davranmışlar. Maalesef burada 30 yılın ihmal edilmişliği var ama ben bunu da aslında bir avantaj olarak da görüyorum. Çünkü gerçekten bu bölgede ciddi bir şekilde tarım ve hayvancılık potansiyeli var. Sabahtan beri incelemelerimizi yaptık.
Bölgenin henüz askeri mühimmat ve tehlikeli unsurlardan arındırılmadığını vurgulayan Pakdemirli, Karabağ'ın gelişimi için çalışacaklarını belirtti.
Savaş bitti ama yeni savaş başlıyor. Bu savaşın adı ekonomik savaş. Bölgede tarım ve hayvancılığın yapılması, ekonomik anlamda bölgenin faaliyet tekrardan Azerbaycan ekonomisine kazandırılması bir o kadar önemli.
Azerbaycan Tarım Bakanı Kerimov da Türkiye ile işbirliği içinde olduklarını ifade etti.
Biz burada işğal edilmiş ərazilərdə kənd təsərrüfatının müasir standartlar əsasında müasir texnologiyalar tətbiqi ilə qurulmasını planlaşdırırıq və bu <clears throat> sahədə də Türkiyə ilə əməkdaşlığımızı planlaşdırırıq.